Merhaba, ben Mücahit. Pamukkale Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde yüksek lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda e-spor topluluğu başkanıyım. Yeni eğitim öğretim yılında aslında bizi en çok heyecanlandıran olay Back to School'du. Yaklaşık bir 3-4 aydır bu etkinlik için çaba sarf ediyoruz. Bu etkinlik bizim için bir imza, bir etkinlik oldu aslında. Yeni dönemde de hem yeni gelen arkadaşlarımızla hem de okula geri dönen arkadaşlarımızla güzel bir sosyal etkinlik katmayı hedeflemiştik. Bunu gerçekleştirmeye çalıştık bugün. Pamukkale Üniversitesi'nin en aktif toplulukları olan üniversite olarak söyleyebilirim. Bunu birçok üniversiteyle iletişimde olduğum için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Çok aktif, çok fazla topluluklar var. Bu topluluklar kesinlikle her öğrenciye hitap eden bir topluluk olduğu için hem sosyal anlamda hem kariyer anlamda hem mesleki anlamda öğrencilerin gelişimine katkı sunabilecek etkinlikler, aktivasyonlar ve kariyer hedefleri bulunabilir. O yüzden kesinlikle Pamukkale Üniversitesi'ndeki bu sosyal anlamdaki aktivasyonları, etkinlikleri yeterli buluyorum ve destekliyorum.